Birini mi bekliyorsun? Efendim? Etrafa bakıyorsun da beklediğin birim var? Ha yok anneme bakıyordum gitti mi diye Annenle babanın arasında kaldım Üstelik hiçbir şey yapamıyorum Değiştiremiyorum da Melek Evet. Herkes burada. Biz de iki beraber geldik. Başka bir şans bırakmadım ki. Aa, Hazal değil mi bu? Ay, çok yakışmışlar Ali. Demek. Merak etme. Ucunu alırız. Tanıyor musun? Evet. Aa, bu patron değil mi? Hadi gidip tanışalım. Şişt, Şişt, şeker. Gerek yok. Ya sen gelmezsen mi gel? Ben giderim ya. ya. Saçmalama. Ne yapıyorsun sen? He? Ne var biraz rahat olsun. Biraz uyum sağ bana. Hı? Hı. var ya... ...bir bıraksan kendini... ...çok eğleneceğiz. Yaramaz. Yaramaz bir şey değil mi? Şey, i̇yi. i̇yi akşamlar Ali. İyi akşamlar. Ali nasılsın? İyiyim Zoyan'ım siz nasılsınız? Adem teşekkür ederim. Bu güzel amfendi. Melek. Kemal Bey, söyle oğlum. Melek. Melek benim bir arkadaşım. Demek Ali'nin de arkadaşı olabiliyormuş. Çocukluğundan beri neredeyse hiç arkadaşını görmedim. Ya işte yatıp kalkıyorum. <laughs> Memnun oldum Kemal Bey. Ben de.